Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün saat 1'den itibaren yaz etkinliklerimiz başlıyor. Onu söylemek için bu videoyu çekiyorum. Bugün saat 1'den itibaren yaz etkinliklerimiz başlıyor. Ve bu videomu eğer büyükler izliyorsa ya da benim yaşımdaki, ben 8 yaşındayım. 8 yaşındaki, 9-10 yaşındaki çocuklar izliyorsa Anneler Günü'nde saat tam akşamleyin 7'de videom gelecek. Onu annenize izletin. İsmi de Anneler Günü Geldi videosu. Saat akşam 8'de yani 19.00'da Anneler Günü Geldi videosu hemen tabii ki de yayınlarımızda. O yüzden size diyorum, Anneler Günü'nde saat akşam 7'de yani 19.00'daki videoyu annenize izletin. İzletirseniz size teşekkür edeceğim arkadaşlar. Niye mi izleteceksiniz? Çünkü size özel bir video değil. Anneler Günü'ne özel. Ve 7'den yani 19.00'dan akşam saat 8 yani 20.00'a kadar o videom sürecek. Onu izletin. Yani 1 saat 5 dakikalık video olacak. Her neyse. Şunu demek istemiştim. Yaz etkinliklerimiz bugün saat 1.00'dan itibaren başlıyor. Ben saat 12'de yani birazdan videoyu kapattıktan sonra tam tamına yarım saat sonra tabii ki de oraya büyük bir kağıt alacağım. Benim dosya kağıtlarım var. Hatta durun şimdi ben size göstereceğim. O kağıtlara yaz etkinliklerinde neler yapacağım planlarımı yazacağım. Bekleyin arkadaşlar, burada dosya kağıtlarımı getireyim, size nasıl olduğunu göstereyim. Arkadaşlar dosya kağıtlarım böyle dosya kağıtları.
Bu da ben arkalı önlü yaz için etkinliklerimi hazırlayacağım. Diyeceksiniz. Diyeceksiniz. Sen demiştin. Boyama hani onun hepsine sığmaz. Ben sadece buraya her gün atıyorum. Örnek vereyim size. 1 Temmuz'da saat kaçta video çekeceğim. Yani yaz için. Onları yazacağım ve ona özel 3 Haziran'da video göndereceğim size. Ya da 3 Haziran'da kalmayabilir. Tam tamına 1 Haziran'da gönderebilirim. Yaz etkinliklerimiz bugün birden itibaren başlıyor. Ama onlar başı. Asıl etkinliklerimiz Haziran'da başlayacak. Şimdi videonun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Evde kalın. Sağlığımızı koruyalım. Arkadaşlar bu videom da burada bitiyor. Bay bay.